İki şeyi karıştırıyoruz. Bir tanesi bir tümörün varlığıyla ya da bir odağın varlığıyla kanser olmak aynı şey değil. Baktığınız zaman ben size söyleyeyim, şu bahçede bir şey bulmadan gönderebileceğim adam yok. Herkes de bir şey çıkartabilirsiniz. Erken tanı konusu biraz tartışmalıdır. Erken de yakalasanız, erken olmayanı da yakalasanız aynı tedaviyi veriyorsunuz. O halde yaptığımız şeyin, attığımız taşın, ürküttüğümüz kurbağaya ne kadar değip değmediğini bilmiyoruz. Ben o yüzden gereksiz yere böyle yıllık kontrollere gidelim, aman bir şey yakalanırsa hemen yakalansın ve erken tanısına gidelim düşüncesinin doğru olduğuna inanmıyorum. Önleyici ya da engelleyici. Bugüne kadar size kanserden korunmak adına söylenmiş olan şeylerin büyük bir kısmının bir geçerliliği yok. Bir kısmından da zaten geçerli olsa da biz kaçamıyoruz. Kurtulanların bir kısmı tedaviyle kurtuluyor, bir kısmı bir şey olmadığı için kurtuluyor. Yani biz abartarak konuya girdiğimiz için kurtuldum diyor. Halbuki bir şeyin zaten yoktu diyemiyorsun artık. Bu morali bozulmasın, kurtulduğunu düşünsün diye. Ama anlatıldığı gibi de bir olay yok. Fakat birisi de böyle başına kötü bir şey gelirse herkesin umudunu kıracak şekilde böyle bir örnek olarak veriliyor. Bu özellikle ünlü camiasından olan örneklerdir. Yani birinin başına bir şey gelirse mesela herkese e, örnek olsun diye anlatılır. Biri bir şeyi yenerse herkese o anlatılır. İşte bilmem nereye gitti, bu hastalığı yendi. Bunun ne kadarı doğrudur, gerçekten mi doğrudur? O da bizim ilgi alanımızda değil. Dolayısıyla vatandaş arada koklaya koklaya el yordamıyla ve ben size söyleyeyim en doğrusunu ya kendisi buluyor. Vatandaş doğrusunu kendisi buluyor.